Merhaba arkadaşlar, ben Fatma Reyyan. NilTube kanalına hoş geldiniz. Bugün bu güzel mekanda Ramazan özel programındayız. Ben bugün sizlere ilk kez oruç tutan çocuklara hediye konusunu anlatacağım. Daha önce hiç oruç tuttunuz mu? Ya da oruç tuttuğunuzda size bir hediye veren oldu mu? Ramazan'ın ilk günüyle başlayan oruçlarda en çok da ilk defa oruç tutanlar heyecan yaşarlar. Osmanlı'da dini olarak artık aklı başına ermiş, yani ergenlik çağına ilk adımını atmış çocukların ilk oruçları büyük bir ilgiyle karşılanırdı. Oruç gelenekleri arasında elbette oruca alıştırma ve teşvik etme ile ilgili unsurlar da vardır. İlk kez oruç tutan çocuklara özel hediyeler alınır ve iftarda paylaşılırdı. Çocukları oruca teşvik eden bu hediyeler aynı zamanda Ramazan'ın duygusunu pekiştirmek için de etkili bir yöntemdi. Böylece çocuklar bu kültüre ve ibadete daha sıkı bağlanabilirlerdi. Hediye seçiminde ise genellikle oruç boyunca canlarının çektiği yemekler ya da atıştırmalıklar etkili olurdu. Çocukların mutlu eden ve Ramazan'ın önemini pekiştiren Ramazan etkinlikleri ise evlerde yapılırdı. Çocukların gönlünü hoş tutan sohbet saatleri, dualarda buluşma saatleri ve bir arada içilen çaylar da Ramazan'ın manevi hediyelerindendi. Günümüzde de hala ilk kez oruç tutan çocuklara özel hediyeler alınır ve bu orucu sevmeleri ve ömür boyu tutmaları için paylaşılırdı. Sözlerime son verirken hepinize Allah'a emanet ediyorum. Hayırlı Ramazanlar.